Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Tabii ki Bılbıl TV ile beraber Survival modunu oynuyoruz. Sarp'cığım hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Şu örümcek ağlarından bir sorti aldık değil mi en son?
Aynen, örümcek <laughs> ağlarını geçtik arkadaşlar. Bakalım hala yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Olaya gireceğiz bakalım Sarp'cığım.
Aynen. Abi.
Burası ne abi? Burası tren istasyonu mudur? Nedir ya? Ray. Evet, şöyle bir geçelim.
Valla değişik bir şey var ama abi.
Dostum şimdi biz yukarı çıkmamız lazım. Şöyle aşağı doğru bir zıplayalım.
Of.
Oo. Abi ne iş?
Bu ne ya? Biz nerelere geldik ya? Bu ne abi?
Abi. <laughs> Hop lan düştük.
Aha.
Dur.
Iron.
Abi burası ne lan böyle? Evet, şuraya bir tane şey atalım. Hop. Abi ayrım buldum ben de.
Uf. Ne Iron çıktı be bize. 64 oldu abi. Yukarıda cidden yani Iron balta, işte Iron kürek. Artık bir şey kazarken bile atıyorum toprak kazıyorsun ya abi.
Evet.
Iron küreğin olacak yani. Lüks yaşam.
Aynen.
Hı.
<laughs> Lüks yaşam kardeşim.
Ne? Nereden çıkmaya başlasak biz?
Abi şimdi seninle birlikte biz nereye çıkalım?
Aha aha Creeper.
Creeper var.
Creeper abi.
Yapıştır abi. Evet, patladı. Sarp'cığım şimdi burayı bırakalım biz abi. Yukarı çıkmanın yollarını arayalım seninle.
Evet gel abi.
Şimdi ne yapalım Sarp?
Pasoyu.
Hop bir dakika lan.
Aa evet.
Evet, bunlar ağlara takılıyorlar galiba ya.
Bak bak burada da spam şeyi var.
Nerede?
Abi.
Oo, harbi çok pis lan.
Abi bu. Abi şuranın büyüklüğüne bak. Biz çok pis taklı acil.
Oo.
Bence yukarı doğru şey at. Odun. Ay odun diyorum. Taş. Topuk. Topuk. Abi.
Abi sen nereye gidiyorsun? Bak anında satışa getirdin beni de. Hop geliyorum abi. Dur.
Buradan gidelim böyle. Kaçtayız biliyor musun daha? 42 abi.
Ciddi mi?
Daha çıkacağız biraz.
Abi şöyle bir olaya girelim. Dur.
Işıklandırmadan çıkıyoruz. Göremeyenler bir iki dakika görmeyi versin. Çıkalım zaten. Güneş bizi ışıklandıracak değil mi abi?
Aynen abi. Şimdi şunu da atalım.
Lan!
Ne oldu lan?
Üstüne kum düşünce canın gidiyor abi, dikkat et.
Oo.
Vallahi az daha ölüyordum.
Arkadaşlar şu an yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Evet.
Abi abi zıpla zıpla.
Hop lan lan lan. Lan nasıl zıplayacağım? Oğlum hop taklaya geleceğim. Dur hop.
Of seni son anda kurtardım abi. Yemek ye.
Abi nasıl kurtardın?
Abi kumu kazdım. O üstüne çıkıyor, boğuluyorsun işte. Abi dikkatli gitmeliyiz. Ya arkadaşlar bu nasıl bir macera? Ben Selim abinin ölmesine izin veremem ya.
Abi iyi kurtardın ama ha Sarp.
Abi ne yapacağız? Kaldık burada iki dımdızlak.
Niye böyle?
Abi kum düşmesin bak, taklaya dikkatli kaz. Bak şunlar kumdur abi. Pardon, kum değil başka bir şey. Ama şey, toz şeklinde.
Abi şimdi bak. Çıkacağız ama ne yapacağız bilmiyorum. Dur. Bir tane kazalım bakalım.
Evet, dikkatli kazdıktan sonra bir sıkıntı yok.
Aynen bir anda diğerine bak. Mesela bu kum galiba.
Yok abi şey bak bunlar normal. O şey anladın.
Evet evet.
Değişik böyle toz şeklinde bir şey.
Hop. Evet toprağa geldik.
Aman. Evet dur. Toprağa geldik, toprağa bakalım.
Evet şöyle bir alalım abi şurayı da. Hadi bakalım. Evet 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 abi.
Aha. Oh. Allah'ım şükürler olsun.
Heh. Ulan gün yüzü gördük be Sarp.
Abi valla.
Ben biraz şöyle yukarı doğru uzatayım da şunu.
Of Allah'ım gelin lan alayınızı öldüreceğim.
Gerçi giriş.
Gelin.
Oo lan ne iş?
Alayınıza tek ulan gene gündüz değil ha. Abi yalnız burada bize şimdi bir şey diyeceğim ama
Aynen. <laughs> Ne oldu lan?
abi tecavüz ederler kaç.
<laughs>
Çok çok yaratık var abi topukta ya.
Oo lan bunlar ne ara çoğalmış bu kadar?
Abi gündüz olana kadar savaşacağız. Hazır mısın?
Aynen hazırım abi.
Niye Iron kılıçlı dalmıyorsun abi?
Gün batımından şafağa. Bende Iron Kılıç var mıydı? Varmış lan.
Var var. Onu koy abi, onunla kapış.
Tamam abi.
Aha okçu var. Legolas gel buraya.
Legolas. <laughs> Vay. Duello mu yapıyorsun lan okçuyla?
Bastır az daha düş. Aha gene bir lav ya.
Oo. Burası da bir lan burası da bir giriş.
Abi buradan gireriz de. Şu lavın orada.
Sarp'cığım senle biz böyle yukarı yani normal yeryüzüne bir tane şey yapalım. Ev yapalım güzel bir ev bir ara.
Aynen. Böyle yani çok büyük değil ama güzel bir ev değil mi?
Aynen.
Creeper. O abi.
Ben şu domuzcukları alayım.
Abi. Abi yardım.
Ne oldu lan? Geldim.
Abi. Abi. Oh. Oh.
Oo lan çekil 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 çekil.
Abi taklaya geleceğiz.
Oğlum siz şöyle Sarp'ı taklaya getirirsiniz ha. Oğlum çekilin lan.
Taklaya geleyim. Taklaya geleyim.
Çekilin lan. <laughs> Hop lan Creeper patlayacak.
Süper. Abi bak bir tane siyah uzun bir adam var tamam mı?
Son anda be.
Enderman diye.
Evet.
Bak bak bana abi.
Evet abi.
Bak abi.
Evet abi.
Bak onun gözlerine bakarsan seni yanına ışınlanıp seni öldürüyor abi.
Evet. Evet.
Ve bu hikaye nereden geliyor biliyor musun?
Nereden geliyor abi?
Etrafı kontrol et de abi taklaya gelmeyelim. Ha anlatıyorum.
<laughs>
Rivayete göre abi bu Enderman'in gözleri önünde annesini babasını katletmişler. O yüzden onun gözlerine bakan kısa bir süre içinde ölüyor abi.
Abi bu Enderman nerelerde yaşıyor?
Abi her yerde çıkabilir. Böyle siyah uzun bir adam. Slenderman'e benzer. Ama Enderman abi, tamam mı?
Vay.
Bak hiç Iron Myron dinlemez. Onun gözlerinin içine bakarsan senin yanına ışınlanıp bir şekil yapıp öldürür abi.
Taklaya gelirsin yani.
Aynen.
Tamam abi, dikkat edeceğiz artık.
Abi çok çok da güzel oldun ha böyle kasklı masklı valla.
<laughs> Aynen, sen de öyle. <laughs> Abi bu Herobrine hmm, olayı ne olacak?
<laughs> Evet abi şimdi
Onu da göremedik yani.
onu göreceğiz abi bir gün o bizi.
Arasında diyor ki işte arkadaşlar, abi diyor, Herobrine'i kaldırdılar diyor. Güncellemelerle gitti ama diyor.
Yok hikaye abi var o.
Mod yüklerseniz gelir falan diyor ama yok, normal oyunun modsuz halinde de varmış o. Çok zormuş yani.
Aynen.
Milyonda bir.
Aynen ne yapıyor biliyor musun o? Büyü falan yapıyor. Seni böyle zehirliyor abi.
Evet.
O yüzden biz o karşımıza çıkarsa dikkatli olmalıyız.
Aynen abi.
Domuz avla abi, yiyeceğe ihtiyacımız var.
Aynen, ben paso domuz alıyorum. Şunu alayım. Hop. Abi yukarıda okçu var ha bir tane tepede, gördün mü?
Evet Legolas.
Legolas gel lan buraya. Oğlum sen Sarp'a ne yamuk yapıyorsun lan burada? Oğlum burası bizim mahalle lan.
Bak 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 nasıl ölecek bak.
Burası bizim mahalle, tamam mı lan?
<laughs>
Oğlum taklaya gelirsin bak burada.
Aynen. Abi envanter dolmuş dur. Şu
Abi envanter dolmuş. Biraz yeryüzünde takılalım birkaç bölüm Sarp.
tamam.
Oo lan bir dakika dur. Hop.
Gereksiz şeyleri atıyorum.
Aynen. Olur mu Sarp? Yeryüzünde takılalım abi biraz.
Aynen aynen. Bu ne ya?
Biraz.
Bu bizim mi?
Ne abi?
Aa biz mi koyduk bunu? Eski evimizden çıkmışız be ya.
Ciddi mi?
Valla.
Evet. Ya başkası koymayacağına göre.
Yani.
Oğlum.
Yoksa Herobrine mı?
Herobrine? <laughs> Abi.
Abi. Aynı kafayı yaşıyoruz.
Aynen.
Bak o da çünkü çalışma masası kullanır abi.
Aynen. Abi taklaya gelmeyelim bak sonra.
Aa yanın. Yanın. Yanın ulan. Size cehennem olacak bu be. De git. Bu ne lan? Tipe bak. Ha, öyle taklaya gelirsiniz işte. Biraz odun alalım abi. Taş baltayla.
Aynen aynen, biz odun için çıktık zaten.
Evet biraz.
Yalnız senin o dediğin <laughs> odunların hepsi oluyormuş Sarp.
Abi hepsi oluyor da işte.
Abi diyor bunun ne rengi açık ya ben ne abi.
Abi hayır dur. Ama ev yaparken rengi açıktan lazım bize cidden.
Bak hala rengi açıktan diyor.
Abi cidden niye?
Bak adamlar bak
Çünkü diğerleri koyu abi. O sandık yapmaktan bahsetmiş. Hani her türlü odundan sandık yapılıyor ama şimdi bizim aynen bizim evimiz açık renkte olacağı için biz şimdi bunu meşe ağacı tahtası yapınca çok boktan bir renk çıkıyor abi.
test yapılıyor demiş. Abi bak yazarlar hani.
Abi yok vallahi bu sefer pro konuşuyorum.
Tamam abi hadi.
Tamam hadi gel normal ağaç arayalım.
Oğlum bu demir kazma şeyi kesmiyor lan ağacı.
Abi kazmayla alınmaz ki ağaç.
Lan baltayla alıyorduk.
<laughs>
Tamam.
Ulan noobluğumuzu belli ettik ya.
Ulan abi çok güzel.
Adam şimdi bak videoyu izleyen diyordur.
Ben
Ulan lan oğlum vurmasana kazmayla.
Ay, aynen değil mi?
Baltayla vur. Aynen fıtık oluyordu. Arkadaşlar biz acemiyiz ya. Üf, tamam işte yani bilmiyoruz.
Aa, yavru koyun mu lan?
<laughs> Ne yapalım yani?
Aa, yok lan.
Ne yapalım yani?
Normal büyük koyun lan bu.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Aynen. Oğlum ne yapıyorsun lan sen orada?
Noob oynuyoruz. Biz noobçuyuz kardeşim. <laughs>
Ne yapıyorsun orada ya? Ne gerek var böyle şakalara? Evet abi şimdi. Sen ne yapıyorsun abi? Bir odunculuğa gir.
Abi ben aynı.
Bu odun işimize yaramaz abi.
Ya bırak Allah aşkına.
Ya abi cidden ev yaparken açık renk lazım bize. Gözünü sevem gel.
Niye açık renk lazım? Yani olayı ne?
E şey böyle gerçekten tahtadan ev gibi gözüküyor o. Ama bunlar çok koyu abi, hani ruh sıkıyor.
Ha yapılmaz deme. Hani keyfimize uymaz de.
Heh aynen.
Tamam. Yani
Yapılıyor, ondan da ev yapılır ama işte şey rengi kötü işte, anladın.
evet. Anladım abi tamam.
Ne yapalım biz şimdi abi?
Abi şimdi o zaman
Her şeyimiz iron. Bize yamuk yapan taklaya gelir.
aynen her türlü abi.
Herobrine da gelse 2'ye 1 hemen.
Şimdi ne yapalım biliyor musun Sarp? Biz bu video
Ne yapalım? Böyle güzel verimli bir toprak seçelim.
aynen güzel. Oo su falan var. Abi gel şuraya yapalım bak aşağısı düzlük.
Manzaralı mı?
Aynen çok da güzel bir manzarası var.
İyi abi.
Gel.
Şunları kaldırıp burayı düzleştirelim o zaman.
Abi burası çok güzel. Ben de şu çimenleri temizleyeyim mi buradan?
İşte ben de onları temizliyorum.
Tamam. Baltayla mı alıyoruz bunları?
Ya istediğin ne yap? Elle de alabilirsin.
Sıkıntı yok yani. Oo abi burası çok güzelmiş be. Evet arkadaşlar burada rezidans kuracağız abi.
Abi bak ne yapacağız biliyor musun? O kadar burayı koskocaman düzleştireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Sonra
Burayı bizim havuz mu yapacağız?
bak bura havuz olacak da burayı arkaya bahçe yapacağız.
<laughs> Evet.
Orada bitkiler yetişecek abi.
Oo çok güzel. Arkadaşlar birkaç bölüm böyle bir ev projesi yapalım. Ne dersiniz?
Aynen. Kesin abi bu
Güzel olur. Yani madem ruhumuz sıkıldı ya madenin içinde.
aynen abi farm olayı bizi çok şey yapar.
Aynen. Ondan sonra zaten madene gireriz yani rahat rahat her türlü. Evet şöyle şuraları bir toparlayalım abi. Hop abi ben terledim suya atlayacağım.
Hop o bir sevindi abi.
<laughs> Abi aynen balıklama atladım ben.
Hop ben de atladım.
Aa burada bir tane şey buldum. Taklacıyı buldum. Taklacı gel bakayım oğlum.
Taklacı gel gel.
Taklacı. Ulan oğlum öldürme lan ne güzel yüzüyordum hayvanla ya.
<laughs> Gel mürekkep balığı.
Bu ahtapotlar bir şey yapıyor mu?
Yok aynen abi.
Mürekkep balığı mı bunlar?
Bir şey yapmaz abi.
Oo lan acı.
Aa bu takılmış. Bunu kurtaralım abi.
Hadi gel kurtaralım. Lan öldürme vurma.
Yok kurtarıyorum.
Ha onlar bizim şeylerimiz kardeş. Öyle. Kafam güzel lan mürekkep balığı.
Oğlum çıksana yukarı.
Bak ya.
Hop. Lan lan.
Boğuluyorsun abi, yukarı çık.
Aynen aynen. Fark ettim.
O mürekkep balığı kafayı yemiş abi.
Taklaya geliyor.
Neyse biz şurayı tam düzleştirelim.
Abi o akşamdan kalma gözünü <laughs> seveyim ya.
<laughs> Şurayı düzleştirelim abi.
Çıkamıyor. Evet, burayı düzleştirelim. Ondan sonraki bir sonraki videomuzda arkadaşlar ev olayına geçelim.
Ha, aynen abi.
Değil mi Sarp'cığım?
Şimdi buraya olur herhalde. Bak proje ne biliyor musun abi?
Nedir abi?
Bak burada ev, tamam mı?
Tamam.
Bu havuzumuz. Şu arkaya da balkonda, evet evet öyle.
Balkonlu falan olsun abi. Arada çay içeriz.
Şu arkaya da ne yapacağız biliyor musun? Hiç gördün mü bilmiyorum da şey, böyle ortadan su geçiriyorsun. Yanlara işte tohumları ekiyorsun, onlar büyüyor abi.
Abi harika.
Tabii tabii bu videonun altına söylesinler nasıl yapacağımızı da tamamen böyle açıklayıcı bir şekilde acemiyi anlatır gibi.
Enderman'le.
Ona göre biz de yapacağımız zaman oradan okuruz falan.
Aynen.
O yüzden yorumlarınıza
Evet. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz.
aynen.
Ne yapalım Sarp'cığım? Dilersen bu videomuzu burada noktalayalım.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar, oyuna kaldığımız yerden buradan devam edeceğiz. Bir ev projemiz olacak.
Aynen.
Bakalım onu bitirmeye çalışacağız sizlerle birlikte.
<laughs> Ben hala çalışıyorum abi.
<laughs> Sen çalış abi, çalış.
Boş duranı Allah sevmez abi. Evet.
<laughs> Aynen.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır.
Gel lan buraya.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.